Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Haber kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden yepyeni paylaşımlar, yepyeni görüntülerden yeni bir videoyla yine sizlerle beraberiz. Muhteşem ikiliden en güzel ve en özel görüntüler gelmeye devam ediyor ve bu özel görüntüleri Dizi Haber kanalı olarak sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Sizler de kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.